Başkanı efendim.
Ha, Suat, tebrik ediyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Kaç altın aldık?
Sayın Cumhurbaşkanım, bir tane altın aldık. İki finalimiz var. Büyüklerde Ayşe Begüm Onbaşı dünya şampiyonu oldu. Bakü'de İstiklal Marşımızı okuttuk.
Maşallah.
Burada kendi evimizde gibi tribünlerde.
Ha, ver o zaman Ayşe'yi de ver bakalım.
Hemen verdim Sayın Cumhurbaşkanım. Cumhurbaşkanım dinliyor sizi, buyurun.
Merhabalar efendim.
Ha, merhabalar Ayşe, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Şimdi bu senin ilk altın mı oluyor?
Küçükler kategorisinde bir tane daha altın madalya kazanmıştım efendim. Büyüklerde Türkiye'nin ilk altın madalyası.
Maşallah, maşallah. O zaman Ankara'ya bekliyorum.
Teşekkür ederiz efendim.
Tamam Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Diğer finallerden sonra bütün ekibi Ankara'da inşallah külliyeye bekliyorum.
İnşallah, inşallah efendim.
Hadi bakalım.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu disiplinde Türkiye'nin ilk madalyası efendim bu.
Maşallah, maşallah. Tebrik ediyorum. Kutluyorum.
Çok teşekkürler efendim. Türk kadının gücünü göstermiş olduk biz de böylelikle. Verdiğiniz, Türk sporuna verdiğiniz ve Jimnastik Federasyonu'na verdiğiniz desteklerden dolayı da tekrardan ben teşekkür etmek istiyorum size.
Aferin. Daha önce seninle zaten biz Manisa'da görüşmüştük galiba.
Evet efendim, görüşmüştük, evet.
Tamam. Hadi bakalım. Sağ ol. Bütün aileye selamlar.
Çok teşekkür ederim efendim. Ben de aynı şekilde hanımefendiye selamlarımı iletiyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Görüşmek üzere efendim, sağ olun.